Nasılsın?
Sen nasılsın?
İyiyim. Savcı Ömer'le konuştum. Anlattı olanları. Duruşma hakkında konuşmamız lazım Ramazan. Çok az süre kaldı biliyorsun. Zaten oğlun da başımın etini yiyor, babam nerede, babam nerede diye. Sensiz yapamıyor.
Ben de onsuz yapamıyorum.
İnşallah en kısa zamanda kavuşacaksınız. Belki yepyeni bir hayata başlayacaksın. Oğlunla, Ayşe'yle. Dava bitip de sen buradan çıktıktan sonra hep birlikte İstanbul'a yerleşmenin hayalini kuruyor Ayşe. Yepyeni bir hayat. Kerim'e yeni bir okul. Elmas'ın kaçmadan, saklanmadan yaşayacağı bir hayat. Bu arada sana Elmas'la ilgili haberi vermeyi unuttum. İşlemleri başlattım. Ayşe Sevda'yı evlat edinecek. Belki kocaman bir aile olursunuz.
Kimseye boşuna ümit verme Ebru.
Ben sana boş yere ümit mi veriyorum? Her şey iyiye gidiyor işte. Savcı Ömer söz verdi, bize yardım edecek.
İkimiz de gerçeği biliyoruz. Benim bu hapishaneden çıkmam çok zor.
Umut cesaretin yarısıdır Ramazan. Sen çok cesur bir adamsın. Umudunu kaybetmeyeceksin.
Ben kimse üzülmesin istiyorum. Kimse boş hayallere kapılmasın istiyorum. Yoksa Kerim'e kavuşmayı o kadar çok istiyorum ki.
Ramazan, biz bu davayı kazanacağız. Sana söz veriyorum. Zaman en kötü günleri bile sona erdirir. Bu günler gelip geçecek. Göreceksin. Bulutların arkasından güneş doğacak.